Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü konumuz Chiliz'i konuşacağız. Chiliz'le beraber Bitcoin'de altmış dokuz binden sonra neler yaşanacak? Bunları tane tane anlatmaya çalışacağım. Bu yayını hazırlarken WhatsApp grubumuzda, yani Gold Trade grubumuzda bir satışımız geldi. Ben de bu resmi hem sizlerle paylaşmak istedim. O G coin'imiz haliyle bize yine bir yüzde on üç, yüzde on beşlik bir kar bıraktı ve hemen satıp çıktık. WhatsApp'taki arkadaşlarımıza da bereketli olsun diliyorum. Bugünkü konumuz hem Bitcoin hem Chiliz. Öncelikle Chiliz'i konuşalım sevgili dostlar. Bakın Chiliz'i biz paylaştığımızda sıfır nokta sıfır seksenlerde daha önce sizlere paylaştık. Ve şu anda Chiliz sıfır on beşlerde sevgili dostlar. Yani bir ay, bir buçuk aylık bir sürede bakın Chiliz yüzde yüze yakın bir yükseliş yaptı. Neden önemli diyorum? Şundan dolayı şu an birçok taraftar token'ı Chiliz üzerinden çıkar. Chiliz'in bir borsası vardır. Eski yatırımcılar Chiliz'i bilir. Chiliz evet çok ağır bir trendir. Çok ağır gider. Ama artık zamanı geldi. Yani bu belki üç ay sonra olacak, belki beş ay sonra. Chiliz'de çok daha büyük yükselişler göreceğiz. Özellikle aylık grafiği açtığınızda göreceksiniz sıfır yirmi sekiz iğnesi. Bu şu demek, Chiliz eninde sonunda sıfır yirmi sekize gelir. Şu anki fiyatı sıfır on beşlerden bahsetsek bile yirmi sekiz yine bir yüzde yüzü yapar. Peki sonrasında ne olacak? Eğer ki bu yirmi sekizlerde büyük satış blokları gelmezse, ki birazdan değineceğimiz bir konu var. Bir piyasanın heyecan konusu. Orada bunu daha iyi anlayacaksınız. Büyük satışlar gelmezse Chiliz en yüksek rakamı olan sıfır doksana gidecek. Hani hep şey diyorum ya, daha altcoin rallisi başlamadı diye. İşte anlatmak istediğim bu. Bitcoin en yüksek rakamına yaklaştı. altmış dokuz bin dolara. Ama altcoin'ler tabii ki doğru, sağlıklı altcoin'lerden bahsediyorum. İş yapacak altcoin'lerden. Bu altcoin'ler daha en yüksek rakamlarına ulaşmadı sevgili dostlar. Bu ne demek? Bitcoin bir yerde sabite bağlayacak.
Benim de beklentim altmış dokuz binin üstünde o beklediğimiz büyük altcoin rallisi altmış dokuz binden sonra yaşanacak. Bu ne demek? Bitcoin yetmiş bin, yetmiş iki bin de olabilir ya da yetmiş beş bin bandında sabite bağladığında büyük bir altcoin rallisi başlayacak ve bu muhtemelen on beş ila yirmi gün arasında sürecek. Bu on beş yirmi günde doğru altcoin'ler o A T H'sine, yani en yüksek rakamına yaklaşacaklar. Şimdi Chiliz'in en yüksek rakamı sıfır doksan, yani doksan sent. Şu anki fiyatı on beş sent. Bu dediğim senaryo belki beş ayda gerçekleşecek. Ama on beş sentten doksan sente yaklaşması demek sevgili dostlar, en az beş kattan altı kattan fazla yapması demektir. Tabii burada şöyle bir detay var. Bu iş sabırlı olanların para kazandığı bir yerdir. Biz bu şekilde anlatırken birçok kişi şunu düşünüyor. Aa, ben şimdi alacağım, Chiliz'i on beşten aldım, yarın on altı sent olacak, ertesi gün on yedi sent olacak. Yani hep yükselecek. Tam tersi. İşte birçok kişinin bilip de yapamadığı, başaramadığı, yani sabırlı olursam evet para kazanırım mı başaramadığı yer burası. Bugün on beşten alırız, yarın on ikiye düşer, on bire düşer, ona düşer. Hiç önemli değil. Önemli olan ne? Hedefe ulaşmak. Hedefimiz ne Chiliz'de? Bir yıl sonra, beş ay sonra, yedi ay sonra doksan senti görmek mi? altı kat. Bunu şöyle kafanızda hesap edebilirsiniz. Bankaya şu an bir milyon para koysanız size bir yıl sonra verebileceği rakam, toplam rakamı yüzde elliden en yüksekten bile hesap yapsak beş yüz bin lira. Ama bir milyonu, ki bu bir yatırım, hani size gidip de bankaya yatırmayın buraya yatırın da demiyorum. Sadece bir mantığı anlatmaya çalışıyorum. Bugün bir milyona ben kendi bir milyonumu Chiliz'e koysam bir yıl sonrasında bana altı kat verse altı milyon. Düşünsenize, bir birim bir milyona beş yüz bin veriyor. Diğer bir birim bir milyona altı milyon veriyor. Aradaki uçurumluğa bakın. Ama bu uçurumlukta şöyle bir detay var. bire bir milyona beş yüz bin veren de bir sabır derdiniz yok, bakma derdiniz yok ama beş yüz bin alıyorsunuz. Diğer tarafta durmadan bakmanız gerekiyor diye bir hissiyat geliyor. Halbuki tam tersi. Ben bunu hatta böyle birçok dostuma, arkadaşıma da söylerim. Bu işi bir emeklilik fonu gibi düşünün. Şimdi bir emeklilik fonu yaptığınızda her gün girip bakıyor musunuz fonlarım düştü mü, yükseldi mi diye? Bakmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ben her ayın beşinde işte fonuma para yatırıyorum. Bunu da böyle yapabilirsiniz. Her ayın beşinde, misal veriyorum, bin liralık, on bin liralık, beş yüz liralık bütçeniz neyse Bakın bir kardeşiniz olarak sizin alıp almamanızdan ben bir şey kazanmıyorum. Ama ne var? Hayatınızda küçük bir iz bırakabilmek. Küçük bir dokunuş yapabilmek ve fikrinizi, düşüncenizi bir nebze olsun değiştirebilmek. Bizim hem katıl gruplarımızda hem de WhatsApp Gold Trade'imizde niye bu kadar çabalıyoruz? Birileri bir şeyler kazansın, birileri az ya da çok bir, bir rakam kazansın ve bakış açı değişsin. Tabii bu şu demek değil sevgili dostlar. Her aldığımız coin yükselecek diye bir kaide yok. Kar da zarar da kardeştir. Hep kar edeceğiz ama arada geri çekilmelerimiz olacak. İşte sabır dediğim yer burası. Tekrardan Bitcoin'e gelirsek. Bitcoin'in altmış dokuz binden sonra başlayacak muazzam bir altcoin rallisi var. Çünkü o rallide tüm dünyadaki global haber sitelerinde her yerde Bitcoin konuşulacak. Ve unutmayın, bakın daha bu işin içinde E T F'ler var. Daha önce bunu konuştuk. E T F'ler şu an piyasanın içine girdiler ki aslında daha önceden girmişlerdi. Ve bu E T F'ler, yani bu ne demek? Şu demek. Şöyle düşünün. Dünyanın en zengin insanlarından oluşan bir grup hayal edin. Ve trilyon dolarla bu piyasaya peyderpey girmeye başladılar. Bu dünyanın en zengin insanları sizce yüzde yüz peşinde midir? Yani bugün mesela benim cebimde bir trilyon dolarımı ben kriptoya koysam iki trilyon dolar olarak mı almak isterim? Yoksa bu bir trilyon doları kırk trilyon dolar olarak mı almak isterim? E bir trilyon dolarım var, güçlüyüm. Birçok, yani burada Amerika'daki özellikle fonlardan bahsediyorum. Hani bunlar tüm dünyayı istediği gibi manipüle eden insanlar. Ve buradaki beklenti yüzde yüz değil, çok fazlası. Yani altmış dokuz binden sonra kriptoda bambaşka şeyler yaşanacak. Ama üzücü bir olay söyleyeyim. Ve bu yükselişlerde birçok kişi bunu kaçıracak. Neden mi kaçıracak? Şundan dolayı. Sabırsız oldukları için. Neden mi? Korktukları için. Neden mi kaçıracak? Saçma sapan insanların peşinde koştukları için. Maalesef böyle. Bir taraf, bakın en basit, çok küçük bir örnek. Chiliz'den bahsettim size sadece. Chiliz. Herkesin bildiği. Şu an kripto ile uğraşan birçok insana bakın, Chiliz'i bilir. Ama Chiliz'deki o büyük tabloyu, işte bu on beş sent, dokuz senti kimse görmez. Yani ya da çok az insan görür. Hatta ben o yüzden hep şey derim, tek bu kripto ile ilgili de değil. Hayatınızda resmin büyüğünü görün. O puzzle'ın bir parçasını değil. Ve maalesef ki birçok kişi o büyük resmin o küçücük parçasına takılır kalır.
Büyük resmi görenler. O fonlar var ya, işte o fonlar her zaman resmin büyüğüne bakar. Bugünkü on beş sente aldığımı ben niye yirmi sekiz sente satayım? doksan sente bekleyeceğim. Çünkü bir detay daha var. Buraya o çilizi alırken bir ay sonra ev alacağı, iki ay sonra arabayı alacağı, tamamen çöpe attığı, unuttuğu parayı kullanır bunlar. Anladınız mı? Bunları da şundan dolayı söyledim. Sizler de böyle yapın. Size alın doğru coin, doğru coin. Bakın alın size Chiliz. Biz Chiliz'i daha önce seksen sentten paylaştık. Anlattık. Tek tek bu şekilde anlattık. O gün beni dinleyen dostumuz alıp kulağının üstüne yatan şu an yüzde yüzünü yaptı arkadaşlar. yüzde yüz muazzam bir kârdır. Hani birçok kişi şunu yaşıyor, on bin liram yirmi bin oldu. Hani ben şey derim ya, aç gözlü olmayın diye. İşte bak dediğim olay tam burası. on bin lirası yirmi bin lira olduğu zaman ya çek paranı. Çek on bin liranı al cebine koy. Diğer on bin lirayla yatırımlarına devam et. Hayır. Şunu yaparlar. Şimdi yirmi bin kırk bin olsun. kırk bin yüz bin olsun. Hayır arkadaşlar. Bu bir tuzaktır. Yani bu tek kripto ile ilgili değil. Tüm yatırım araçları da olsun. Ne olursa olsun kar cebe yakışır. Bakın bu cümle benim kripto camiasına öğrettiğim bir cümledir. Bundan dört yıl önce bu cümlenin esamesi okunmazdı. Ama şu an tüm YouTuber'lara bakın bu cümleyi kullanırlar. Bu çok güzel bir şey. Hani eleştirmiyorum onları da, sakın yanlış anlamayın. Hani hep kullansınlar. Keşke herkes kar cebe yakışırı yapsa. on bin liran elli bin lira mı oldu? yirmi bin lira mı oldu? Al on binini koy kenara. Git altına koy, dolara koy, oraya koy, buraya koy. on bininle devam et. Bugünkü aslında videomuzun, bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Önümüzde başlayacak muazzam bir altcoin rallisi var. Evet, kimisi kazanamayacak maalesef ya da çok az kazanacak. Ama kimisi de işte bizim çok basit bir örnek holder grubumuzda Pepe'den dört kat beş kat kar yaptık. Ha bu arada şöyle de bir soru gelmiş. Pepe'yi tavsiye etmiyordunuz, ana aldırdınız gibi. Burada konuştuklarımızdan aldığınız bilgilerin sorumluluğu size aittir arkadaşlar. Şimdi ben düşünsenize her hafta bir video paylaşıyorum. Ve her videomda belli coinleri bahsediyorum. Ve dört yılda düşün, hesap edin benim ne kadar coin'i bahsettiğimi. Aralarında zarar ettiklerimiz de oldu. Ama çok fazla kar ettiklerimiz de oldu. Burada sorumluluk sizde. Bu yüzden ben size burada sizin sorumluluğunuzu alabileceğiniz coinleri anlatırken Pepe'yi ben size söyleyemem. Ama işte holder grubumuzda orada ani bir durumda müdahale edilebilecek bir durum var. Ben varım. Hani orada şunu diyebilirim. Arkadaşlar Pepe'den yüzde yirmi içerideyiz, satalım hemen şu coin'e geçelim, zararı çıkartalım.
Ama burada e şimdi ben bunu devamlı yapsam, unutmayın bu videoyu otuz bin kırk bin kişi izliyor sevgili dostlar. E şimdi önümüzdeki haftaki otuz bin kişi e, farklı coin izleyecek. Bu sefer şu oluyor. Takılıp kalma derim ben buna. Sonuçta şu an beni izliyorsunuz. Ben bir ay boyunca Pepe'yi anlatsam sıkılmaz mısınız? Veya şunu demez misiniz? Ya hocam tamam iyi ki Pepe aldırdın da tamam hadi artık başka coinlere geç dersiniz. Bu yüzden bu yayın genele hitap eder. Ve genele hitap ettiğinde siz kendinize göre alacağınızı alın, kararınızı verin, ona göre kriptoya devam edin. İşte en güzel bir örnek. Chiliz şu an on beş sentte. Aylık grafiğine baktığınızda yirmi sekiz iğnesi şılak diye karşınıza çıkar. E buradaki direnci kırdığında da e, Bitcoin A T H'ye yaklaşmışken neden Chiliz on beş sentlerde kalsın? E kalmayacak tabii ki sevgili dostlar. Görmeniz gereken yer burası. İşte günün konusu bu şekilde sevgili dostlarım. Önümüzde güzel bir ralli var. Hele altmış dokuz binden sonra ortalık şenlik yeri olacak. Ama birçok kişi de bu duruma ağlayacak. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıcakla kalın ve kendinize çok iyi bakın.